Fujifilm Türkiye'den hepinize merhaba, ben Eray. Bugün sizlere Arcury Turntable kurulumunu ve incelemesini yapacağım. Kısaca bir kutunun içinden çıkan ürünleri size tek tek göstereyim. Bu arka fonumuz siyah renk. Üst tablamız, yani ürünü üstüne koyacağımız tabla. Bu alt tablamız, orta direğimiz, alt tabla ve üst tablayı birbirine bağlamak için var. Direklerimiz. Buradaki aparat, üstüne kamerayı bağlıyoruz. Kamera montajı için. bir dört soketle beraber geliyor. Bu parçayı da bu direğe bağlayıp az önce gösterdiğim şu iki direğe bağlıyoruz. Bunlar ağırlıklarımız. Platform durağan haldeyken dönmemesi için kameranın ağırlığına göre karşı tarafa ağırlık yerleştirebiliyorsunuz. Bu da ağırlıkları bağlayacağımız, şurada vidası var. Buradan ağırlıkları geçirip vidayı sıktığımız zaman ağırlıkları sabitleyebiliyoruz. Bu aparat, şurada bir delik var. Buradan bu fonu geçirip şuradaki siyah vidalardan sıkıştırdığımızda fonu sabitleyebiliyoruz. Son olarak da şu aparat, bu metal direkleri buradan geçirip vidalarla sıktığımızda yine o direkleri sabitleyebiliyoruz. Kuruluma başlıyoruz. İlk adımımız bu orta direği alt tabloya bağlayacağız. Şöyle döndürerek bağlarsanız orta direğimizi bağladık. Şimdi üst tablayı buraya geçirmeden önce bu direkleri bağlayacağımız aparatı buraya takmamız gerekiyor. Şu üstteki siyah vidalar buraya çok yakın olmayacak şekilde takıyoruz ve buradan sıkıyoruz. Bunu sıktıktan sonra üst tablayı alıp poşet içinden çıkan siyah vida ve alyanla beraber buraya monteliyoruz. Üst tablayı da monteledik. Şimdi bu alta taktığımız aparatlardan bu demir direkleri geçiriyoruz. Platform dönerken dengesizlik oluşmaması için bu direkleri tam ortalamanız gerekiyor. Ortaladıktan sonra bu taktığımız aparatın üstündeki siyah vidaları sıkıp direkleri sabitliyoruz. Evet, direklerimizi sıktık. Şimdi arka fonumuzu takacağız. Onun için de bu arka fon aparatını önce yerleştireceğiz. Sonra da üstüne fonu takıp sıkıştıracağız. Bunu takıyoruz. Buradan sıktıktan sonra, hatta bunu biraz ileri alıp sıkın ki fonun arkasına ağırlık gerektiği zaman takabilelim. Fonumuzu aldık. Tam buraya orta yere denk gelecek şekilde koyduktan sonra arkasındaki vidalarla sıkıştırıyoruz. Fonu taktıktan sonra karşısına kamerayı takacağımız aparatları hazırlıyoruz. Onu da şöyle yapacağız. Buradan bu direği geçirip şuradan sıktığımız zaman şu iki delikten de bu direklere geçirip buradan aynı zamanda kameranızın yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz şu şekilde. Bunu gevşetirseniz eğer kameranızın sabitlendiği yeri de hareket ettirebiliyorsunuz. Şimdi sadece ağırlıklar kaldı. Eğer makineniz ağırsa Ağırlıkların ikisini de kullanabilirsiniz. Ama S yirmi gibi hafif bir makine kullanıyorsanız şu sizin için yeterli olacaktır. Evet, ağırlığı aldık. Şuradan geçirip buradaki kelebek vidayla da bunu sıkıştırıyoruz. Bunu sıkıştırdıktan sonra fonun arkasına yerleştirip yine direklere bağlayacağız. Evet, fonun arkasına bağladık. Şu şekilde görebilirsiniz. Şimdi turntable kullanıma hazır hale geldi. Bu tutacağı da kameranızı bağlayıp yaptığınız ürün çekimlerinde daha yaratıcı teknikler kullanabilirsiniz. Evet, bugün Arcury'nin turntable kurulumunu yaptık. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.